Zuhal Hanım, kayınvalide gelin birlikte futbol izlerken Ersen ne yapıyor? Tabii ki bizim programı izliyor.
Ben nefret ediyorum futboldan. Yani ne oynadım, ne izledim. Oynayandan da nefret ediyorum, <laughs> izlemekten de nefret ediyorum yani. Hiç sevmiyorum futbolu.
Hayatımda böyle bir erkek ilk kez Nasıl sevmiyorsun?
Hiç sevmiyorum.
Bir tuttuğun takım da mı yok?
Yok yok, tuttum takım yok.
Aa! Futbol sevmeyen böyle bir anne.
Takım
Oğlum futbol sevilmez mi?
Hakem annem var.
yok, tutmuyorum. Takım tutmuyorum.
Futbol camiasından bir annem var.
Zuhal Hanım, biz maç izleriz. Küçük oğlum, babası, Özge. Ersen gider içeride film.
Erdal izliyor, Ersen izlemiyor.
Evet, yok.
Bir saniye Ersen, sen bizi mi izliyorsun?
Evet, sizi izliyorum.
Ersen sizi izliyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Ben buna mutlu oldum da bir de şaşkınım.
Takip ediyorum sizi.
Şey ne yapıyor ya? Dadaşlar nasıl?
Dadaşlar vallahi bilmiyorum. Yaşım yetmiyor ona. Benim adımı amcam koymuş. Yaşım yetmiyor.
Ersen ve Dadaşlardan mı acaba?
Evet, evet, evet.
Bunlar sizin.
Ay çok zahmet etmişsiniz.
Zuhal Hanım, evet sadece size getirdim.
Ne taşıdınız, getirdiniz.
Bursa havluları bunlar.
Aa meşhurdur. Ay Ersen'cim çok teşekkür ederim.
Bursa'dan aldık. Rica ederim. Rica ederim. İyi günler de kullanın.
Ay kesenize bereket. Ay yoksa bu sefer kestane şekeri bana mı geldi?
Yok. Onlar Özge yaptı. Turşuları kurmuştu.
Aa
Özge size yapmış bunlar.
Evet.
turşular.
Evet.
Aa bak.
Kendi yapıyor.
Bak görüyor musun? Çok güzel vallahi.
Evet.
Arnavut biberi.
Evet.
Pancar turşusu mu o?
Pancar, kırmızı pancar.
Aa Özgeciğim ellerine sağlık. O kutu nedir?
Onda baklava var.
Bu da size baklava. Dedik Zuhal Hanım'a özel gidecek, streçleyin.
Çok teşekkür. Streç oluyorum yoksa ben.
Evet.
Streçlenmediyse. Beni bir streç basıyor.
Yok basmasın.
Evet.
<laughs>
Evet işte günün kahramanı Özge. Bak kocan da gelmiş senin için.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olsun.
Evet.
Destek, tam destek.
Bu sefer daha iyi oldu.
Zaten gördüğüm kadarıyla gayet donanımlı gelmiş. Her şeyini getirmiş.
Evet.
Turşular için.
Bir artı bir puanınıza talibim Zuhal Hanım.
Aa tabii ki lütfen her zaman hiç gözümden kaçmaz.
<laughs> Bugün çok ihtiyacım olacak belli.
Ah bence de bence de. Ah Özgeciğim turşular için teşekkür ederim. Eline koluna sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Sen bir bak arkaya. Ben hazırım dediğin an senin süreni başlatacağım.
Her şeyi açıyorum, çöpleri atabilirsin.
Ben de açıyorum. Açılışı yapıyorum efendim. Hayırlı uğurlu olsun herkese, özellikle ekibimize. Çünkü ekipte bir kişi hariç ki siz tahmin edersiniz. Bu baklavadan herkes yiyecek inşallah.
Yardımcı olayım mı?
Sen şöyle yapayım. Aa hem de. Aa, işte hoyratça açtım. Ah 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 şerbetleri de akmış cevizli burma baklava.
Zuhal Hanım, size zahmet bana da uzatır mısınız?
Aa kepçeyle süzgeç.
Aa, o kepçeye vermeyin Zuhal Hanım.
Hayır bırak çekil.
O kepçe çok büyük.
Aşk olsun Zuhal Hanım.
Vermeyeceğim tabii.
Bu kadar mı?
Yeter yeter. Cihangir koş. Gel canım arkadaşlarını ikram et. Bana da bir ıslak mendil getirirsiniz. Hah canım hadi bak zaten tek güzel bir ele bir lokmalık bir lokmalık bir lokma. Tamam şimdi sen onu hemen yutma.
Buyurun Zuhal Hanım.
Sağ ol. Ağzında bir miktar çevir.
Ağzında bir miktar çevir mikser. Onunla bir saat idare etmen lazım çünkü sana baklava yok. Ha, dadu çıkar dadu. Daha da gelmeyecek çünkü. O oraya gitti bak gözden kayboldu.
Biz Zuhal Hanım'a kötü bir şey getirir miyiz?
Aşk olsun, çok kesenize bereket, çok teşekkür ederim.
Afiyet şeker olsun Zuhal Hanım.
Kaç çocuk var? Süreni başlatıyorum orada, 2,5 saatini başlattım Özgeciğim.
Başlıyorum.
Hadi kolay gelsin, bol şans.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kazasız, belasız, bir yerimizi çizmeden, kesmeden inşallah.
Amin inşallah.
Nasıldı sosyal medyadan tepkiler çevrenizden?
Sosyal medyadan tepkiler gerçekten üzüldüler. Yani kendisi de üzüldü.
Çok üzüldü herkes.
Aslında şuna üzüldü. Yani kendi yapabileceğini biliyor. Kendini gösteremediği için üzüldü.
Evet, evet, evet.
Yani ben onun hızından hiç şüphem yok.
Evet, evet. Zaten çok dirayetli. Hep böyle soğukkanlı mıdır?
Hep öyle.
Vallahi.
Yani ayağını kırar, o alçılı ayakla işe girer.
Oy Allah. Ne diyorsun ya?
Öyledir o.
Bir de Zuhal Hanım bir de yeni girdiği işe bile o öyle gider yani. Hani ben burada hani bir şey
Bravo.
Yapmışlığım var.
derler kötü, evet
Güçlü, bayağı güçlü.
Çok güçlü. O konuda dirayetli.
güçlü.
Genelde biz kadınlar biraz daha telaşlı oluruz bu tür konularda. Şanslısın, soğukkanlı olmak güzel bir şeydir hayatta.
O evet evet çok soğukkanlı. Evet.
Çünkü yani evde birinin öyle olması lazım ki Allah korusun dünyanın işte bin türlü hali var. Bir şey olduğunda birinin evet mantıklı davranması lazım.
Bir gün bir şey oldu. Alanya'daydık o dönem. Üç ayaklı scooterlara bindik elektrikli.
Özge bindi.
Beraber. O başka bindi, ben başka bindim.
Ha Berat. Ha ha ha.
Bu gazını ayarlayamadı falan. Araba geliyordu, hızını alamadı, bir
Eyvah.
Ersen.
çevirdi, düştü falan.
Aa,
Ersen bütün şeylerimi
Efendim.
bir şey oldu mu?
ne yaptı?
Ya hafif bir çatlak oldu ama
Sen de Özge, senin de Allah korusun ama ayak
Kırıldı. Ne çatlağı kırıldı.
ya kırıldı şu
kırma açak.
Kolum.
dirsekten bir kırık
Ay.
Kolum kırıldı.
oldu.
Ayağımda değil bu arada kolum.
Zorunlu lezzetimiz tritle başlayan Özge, kuşbaşı etleri düdüklü tencereye aldıktan sonra soğan doğrayıp tuzunu ve baharatlarını atıyor. Zuhal Hanım, fesleğenli humus ve piliç Topkapı'nın bir özelliği var.
Ne gibi?
Bunlar Özge'nin yarıştığı hafta birinci olan gelinimizin yemekleri.
Şaka yapıyor.
Muhtarın gelini Türkan'ın yemekleri.
Aa!
Doğru doğru. Ben zaten kendime itiraf edebilirim bunu. Hiç sıkıntı yok.
Sen onun menüsünü mü seçtin?
Evet gerçekten çok o zaman hayır.
Hepsi mi? Yok.
Hepsi değil Zuhal Hanım.
Hepsi değildir.
Finalde de kendisine de söylemiştim zaten. Çok mantıklı bir menü şey yapmışsınız diye seçmişsiniz.
Ben de diyorum güzel bir menü. İyi yapmışsın, ne var, çok akıllıca bence de.
Sağ olun. <laughs> Çok hak ederek kazandı.
Bravo Özge. Gerçekten senin şu dürüst ve dobralığın da çok hoşuma
Öyle, öyle.
Gelinim
gidiyor.
Her zaman öyle.
öyle söyledi. Böyle menüyü saydım eve gidince yediğimiz yemeği. Helal olsun geline dedi.
Vallahi Fergane ben sana söyleyeyim.
Birinciliği hak etmiştim.
Yani bak dün çarşamba, bugün perşembe. Yani dördüncü gün tabii senin de emeklerin eminim güzel olacak ama hani düne kadar en iyisi onunkiydi.
Ben de aynı şeyi söyledim masada.
Bak TRT'de yani kızcağıza nasıl 3'ü 4'ü. Hele de ben o Gülsüm Hanım'ın yok 9'du 4 yaptım. Böyle bir şey olabilir mi? Bu program tarihinde bir ilk.
O 9-u da oyundu, 10-u da oyundu, 5-i də oyundu, 3-ü də oyundu. Onlar qabaqcadan hazırlanmış, planlanmış bir şeydir. Gülsüm zaten Dediyini demişdi. Yaptığını da yaptı, oynadı. Amma oynadığı oyun kendi başında partlayacaq, bunu söyleyeyim.
Zuhal Hanım, dünkü masayla ilgili ben de bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Gülsüm Hanım ekstra puan vereceğini söyleyince özel sandalye yapıldı. Fazla puan vermeyi bırakın, bir de puanı düşürdü.
Özel
Ya.
muamele yapıldı. Puan verici. Masanın puanını verse yine yeterdi.
Gene yeterdi. Özel puan istemiyorduk ondan. Değil mi?
Ben karakterimden asla ödün vermeyeceğim. Çünkü ben bir divayım. Diva karakterinden ödün vermez. Bunu 80 milyon 90 milyon kişi seyredecek. Demeyecekler mi ki diva o masada kendini bir tane kayınvalideye ezdirdi geçti. Bu toplumda ben daha sonra nasıl yaşayacağım yani? Nasıl topluma çıkacağım? Kendimi rencide edemem. Kimse kusura bakmasın.
Fesleğenli humus ve toyga çorbasında kullanılacak nohutlar ikinci bir düdüklü tencereye alınırken buğdaylar da haşlanmaya başlıyor.
Kaç çocuk vardı siz dersen?
Bizde çocuk yok henüz.
Ha henüz yok.
Evet.
Düşünüyor musunuz?
Var var, çocuğumuz var, nasıl yok?
Nasip.
<laughs> Kedileri.
Kızımız var.
Kedimiz var.
Ay canım. Ay, adı ne?
Vallahi çocuğumuz bizim, başka hiçbir şey yok.
Sultan.
Sultan.
Evet.
Aa, kaç yıldır sizde?
5 yıl oldu.
5 yıl oldu.
Evlendiğimizden beri bizde.
Ay ama can onlar dost.
Yani biz evin içinde her zaman arıyoruz onu.
Ay. Ay canım ne güzel bir şey yapıyorsunuz ya.
Evet.
İnşallah zamanı geldiğinde Allah bir çocuk da nasip eder size.
Zuhal Hanım, Özge ve Ersen 7 yıl flört ettikten sonra evlenmiş.
Ha öyle miydi?
Evet.
Unuttum ben o hikayeyi.
Ben Özge'yi tanıdığımda 18 yaşındaydım. Üniversite 1'de. Onun yaşadığı üniversite 1'de.
Siz üniversitede mi tanıştınız?
Onun yaşadığı ile ben o üniversite okumaya gittim.
Evet.
O üniversitenin birinci sınıfında tanıştık. Daha sonra da öyle birliklerimiz seviyeli bir şekilde devam etti.
Seviyeli.
Tabii.
Seviyeli bir birlikte. Kaç yıl oldu yani totalde?
Yani 7 yıl önceden 4,5 yılda evlilik var.
Vay vay 7 yıl.
13, 13,5, 14 falan.
Maşallah.
Ama Zuhal Hanım hala seviyelilerdir birbirlerine.
Oo.
Öyle şey değiller.
Yani bizde öyle bağırış, çağırış, hakaret vesaire hiçbir şekilde olmaz yani.
Saygı, sevgi vardır.
Aa, bravo, seni tebrik ediyorum. Örnek iş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Örnek eş çünkü her zaman önce saygıyı korumamız lazım.
Ama ben de öyleyimdir.
Ama belli. İşte anasına bak oğlunu al.
Eşime ben de öyleyimdir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çocuklarıma da öyleyimdir.
Ne güzel. Çok belli belli.
Saygılıyımdır. Ve yapar mısın?
Ayşe Hanım masalarda da sofralarımızda da hep yani eleştirilerini hiç kırıcı olmadan gayet saygı çerçevesinde sakin sakin söyleyen bir hanımefendi.
Evet. Genel uslubum öyle.
Ya Zuhal Hanım.
Dolayısıyla da biz sizi Fenomenler Haftası'na davet ettik.
Evet.
Çünkü gerçekten de ben kendisiyle tanışmaktan, yarışmaktan çok keyif almıştım.
Ya
Yine dedik gelirse
Teşekkür ederim. Biz de sizinle
teşekkür ederim, sağ olun.
ne güzel olur diye.
sağ. Sağ ol.
Sağ olsun o da kalktı geldi ve
Sultan kızımız.
Bakın Zuhal Hanım, bu da sultan kızımız.
Sultan'a bak. Ne kadar karakter ha.
Sultan bir tane. Çok
Evet evet.
Ben sana söyleyeyim.
karakterli bir kedi Zuhal Hanım.
Çok karakterlidir.
Çok hemen anlarım.
Evet.
Çok karakter.
O kadar akıllı bir kedi ki.
Ben de kedi besledim yıllarca. Aa bak bak bakışa duruşa bak. Şu kediden feyiz al biraz. Bak nasıl karizma, nasıl duruyor.
Aynı benim gibi.
Ay sen hep ağzın açık dolaşıyorsun.
O fotoğrafın adı şey.
Belki birisi yemek atar diye.
O fotoğrafın adı Huysuz.
Huysuz. Ay çok tatlı. Ay çok güzel, çok
Sultan benim her şeyim.
Bizim her şeyimiz ya.
tatlı. Ya.
Benim her şeyim Sultan.
Ay Sultan, Sultan Hanım, Sultan Hanım nasılsınız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.